Acaba kapakların altında ne var? Mia'da corn dog var. Ne kadar havalı. Jane'de ne var? Aa, hayır, bu köpek kemiği mi? <laughs> Jane kalbinde köpek olduğunu bilmiyordu. Hadi Mia başlasın. Seve seve. Şimdi çikolatanın tadına bakacağım. Bu iştah açıcı görünüyor. Vay canına, peynir ne kadar lezzetli uzanıyor. Bayıldım. Bir tane corn dog'u yedim zaten. İkincisinin sırası. Aa, şimdi sizi de yiyeceğim. Aa, ne kadar iştah açıcısınız. Aslında çikolata ve peynir mükemmel ikili. Böylesine hiç düşünmemiştim. Bayıldım. Jane, devam edebilirsin. Evet, hiç de istemiyorum. Bu köpek kemiği çok tatsız görünüyor. Çikolatanın bile ona yardım edebileceğini sanmıyorum. Ama deneyeceğim. Yeter bu kadar. O çok sert. Onu ısırmak hiç istemiyorum. Ah, biliyorum. Molly, gel buraya. Kemiği sevdin mi? Yiyebilirsin. Afiyet olsun. Yeni tatları bekliyoruz. Hadi bu sefer Jane açsın. Peki ne olacak? Vay canına, bunlar poke çubukları. Çok parlaklar. Mia, sen de aç. Bakalım altında ne var? Vay canına, bu kereviz. Önce ben başlayacağım. Burada çok lezzetli bir çubuğum var. Gördün mü? Nasıl yapabilirim? Sen böyle yapamazsın. Biraz daha istiyorum. Tüm çubuklar farklı renklerde. Bu çok havalı. Her şeyi sonuna kadar yemek istiyorum. Mia, ağzıma böyle bakma. Salyalarını akıtıyorsun. Oh, tabii ki bir çubuk çalacağım. Hey, paylaşmayacağım. Tatlarım benim için yeterli değil. Her şeyi kendim yemek istiyorum. Şimdi tüm çubukları çikolataya batırmanın zamanı geldi. Vay canına, ne kadar çok. Çikolata yeri çok güzel kaplanıyorlar. Nefis. Bayıldım. Tamamdır Mia, devam edebilirsin. Ben doydum. Tamam, öyle olsun. Bu kereviz çok korkunç görünüyor. Onu nasıl yiyeceğim ve çikolataya nasıl dolduracağım? Tamam, bununla başlayacağım. Çikolatanın içinde bile berbat görünüyor. Tadı berbat resmen. Tamam. Onu çabucak batırmalıyım çikolataya. Çabucak bitmesi için.
Tüm gücümü toparlıyorum ve yemeye başlıyorum. Kendimi bir inek gibi hissediyorum. Çimenlerde ot yiyormuşum gibi sanki. Çikolata ya da kurabiye alsam bir parça kaldı. Hazır. Aa, hayır, biraz kötü oldum. Aferin sana Mia. Şimdi ne aldınız? Hadi açın kapakları. Vay canına, bu McDonald's harika. Peki Mia'da ne var? Oh, sarımsak, iğrenç. Hadi Jane başlasın. Kesinlikle daha lezzetli bir şeyleri var. Şimdi hep demelimi çok güzelce göstereceğim size. İçinde pek nefis şeyler var. Burada burger var. Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Ve hatta patates kızartması da var. Nefis. Ben de istiyorum. Tamamdır. Başka bir şey de var. Vay canına. Dondurma ne kadar güzel. Her şey çok iştah açıcı görünüyor. Daha hızlıca burgerin tadına bakmalıyım. Ne var? Tamam öyle olsun. Şimdi çikolataya daldıracağım. Umarım çikolatada bile burger lezzetli olur. Şimdi öğreneceğim. Vay canına. O gerçekten lezzetli. Çok sevdim. Şimdi ise patates zamanı. Bence çikolata kesinlikle onu mahvetmeyecek. Bir tanesini deneyelim. Vay be, nefis. Ben de bir tane alabilir miyim? Sadece bir tanecik. Oley! Teşekkürler Jane. Çikolatada patates denemeyi o kadar hayal ettim ki. Vay canına, bayıldım. Harika bir fikrim var. Her seferinde bir patates batırmayacağım. Tüm patatesleri bir kere de çeşmeye koyacağım. Böylece tamamen çikolatayla kaplanacak. Harika görünüyor. Nefis. McDonald's'ta neden patatesi çikolatayla servis etmiyorlar? Onlara kesinlikle lezzetli olduğunu söylemeliyim. Evet, aynen öyle, anladım. Övünmeyi kes artık. Bekle, bende biraz dondurma kaldı. İşte o kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olacak çikolatayla. Harika. Bu çok lezzetli. Sonuçta sonunda bir külah dondurma yemek çok iyi karardı. Mia, sıra sende. Sarımsak mı? Ya çoktan unutmuşum onu ama istemiyorum. Of, tamam. Çikolatayla denemem gerekecek.
Oh my God. Ay, tadı ne kadar kötü. Kesinlikle daha fazla çikolataya ihtiyacım var. Ne? Buna bakmak bile istemiyorum. Vay be, bu iğrenç bir şeydi ama başardım. Kendimden memnunum ama karnım böyle böyle yemeğinden hiç memnun değil. Ups, üzgünüm Jane. Gerçekten çok kötü mü kokuyor? Bakalım kabaklarınızın altında ne var? Hadi açın Jane. Vay canına, bunlar yüzük şeklinde lollipop. Hadi tak eline ve çikolataya daldır. Vay canına, bu yüzükler bana çok yakışıyor. Mia nasıl olmuş? Gerçekten güzel değil mi? Ve çikolataya batırmalıyım. Harika. Çikolata ve lollipop çok lezzetli olmalı eminim. Haklıydın. Özellikle her birini ayrı ayrı yalarsanız. Şimdi bakalım bende ne var. Vay canına, bu Cheetos. Ama acıymış. Cheetos'u severim ama acı olduğunda değil. Acıyı 10 puanlık bir ölçekte değerlendirmek için sadece bir tane Cheetos'unu denemek istiyorum. Hiç de acı değilmiş. Bence aynı anda birkaç tanesini denemeliyim. Bir şişin üzerine koyacağım ve çikolataya daldıracağım. İşte böyle. Vay canına, bu Cheetos'lar çikolatada çok iştah açıcı görünüyor. Nefis. Her şeyi yemeliyim. Ne kadar lezzetli. Vay canına. İşte acı hissediyorum. Jane, bunun acı olduğunu hiç bilmiyordum. Tutamıyorum. Dikkat et. Mia yeter. Hayır. Tamamen kömür içindeyim. Oh, hayır. Hala yanıyor. Çikolata içmeliyim. Yaşasın. Bana yardım etti. Daha fazla içmem gerekiyor. Oh, hayır. Sanırım her şey bitti. Ama acı hissetmiyorum. Peki şimdi kapağın altında ne olacak? Aynı anda açıyorsunuz. Vay canına, çok lezzetli bir karpuz var. Mia çok şanslısın ama Jane'de ne var? Oh, hayır, bu brokoli jölesi iğrenç bir şey. Hadi Jane başlasın. Of, tamam. Şimdi çikolatasız tadına bakacağım. İğrenç. Ha, kaşıkla küçük bir parça alacağım. Iy, jölesi bile korkunç. Umarım çikolatayla biraz daha az korkunç olur. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Şimdi deneyelim. Iy, iğrenç. Ama çikolatayla katlanabilir. Tamam, bunu bir an önce unutmak için bu brokoli tadında jölemi çabucak yemeliyim. Ay, çikolatayla biraz yiyebilirim. Başarabilirim. Birkaç parça kaldı.
Biraz daha. Iy, en korkunç parçası kaldı brokolinin. Burada bir sürü çikolata ihtiyacım var. Ay, iğrenç resmen. Hiç hoşuma gitmedi. Oley, sonunda ben karpuzlu çikolatamı yiyebilirim. Daha doğrusu çikolatalı karpuzu ve tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Biraz daha istiyorum ve biraz daha. Daha fazlasına ihtiyacım var. Nefis bir şey. Hadi benim güzel karpuzlarım. Çikolataya. Leziz. Aa, çekirdekleri hiç düşünmemişim. Onları tükürmem gerekiyor. Mia bana değil ama. Dur artık, tohum makineli tüfeğini durdur. Hepsi o kadar mı? Ya bir sürü çekirdek ve yüzüme benziyor aslında. Hadi kapakları yine açalım. Bu sefer ne aldınız? Vay canına. Bu çok lezzetli bir kahvaltılık. Jane'de ne var? Vay canına, bunlar çiğ yumurtalar, kabus. Oley, ben şanslıyım. Şimdi tadına bakacağım. Batırıyorum. Harika bir şey. Bunlar mısır gevreği ve harika bir fikrim var. Sütüm yok ama çikolatam var. Çikolatalı mısır gevreği yiyeceğim. Kesinlikle lezzetli olmalı.
Wow. Yes!
Vay canına, bu gerçekten leziz bir şey. Jane, kesinlikle bir gün bunun tadına bakmalısın. Tabağı yalamaya bile hazırım. Bende ise çiğ yumurta mı var? Peki onları çikolatayla nasıl yiyebilirim ya? Yumurtadan çikolatayı yalarsınız aslında lezzetli olur. Ama ısırırsam ne olur? Ay, iğrenç çiğ yumurta berbat bir şey resmen. Hiç sevmedim. Aklıma harika bir fikir geldi. Mia, bana tabağını ödünç verir misin? Teşekkürler. Şimdi tüm yumurtaları böyle içine kıracağım. Ve şimdi çikolata çeşmesinin yanına götüreceğim. Kaseyi çikolatayla dolduracağım. Ve şimdi her şeyi bir çırpma teliyle karıştırıyoruz. Mükemmel. Deneyelim. Vay canına, leziz. Bunu tamamen içmeye hazırım. Mia, bu çok lezzetli. Neden böylesini denemedim daha önce? Jane, bıyıkların çok güzel. <laughs> Son tur kaldı. Çabucak açın kapakları. Vay canına, Mia'da popet var. Ne kadar güzel. Çabuk denemeli. Jelibondan mı? Havalı bir şey. İlk kez böyle bir şey yiyeceğim. Çabucak denemeliyim. Ama öncelikle bakalım Jane'de ne var? Iy, bunlar tavuk pençeleri. Jane, önce ben başlasam iyi olur. Şimdi bu jelibonlu popetin tadına bakacağım. Çikolatayla kesinlikle gerçekten leziz olacak. Deniyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu inanılmaz resmen. Son bir dilim kaldı. Nefis. Şimdi sıra sende. Gerçekten mi? Şimdi mi? Tamam, öyle olsun. Hadi bakalım, bu tavuk pençeleri çok korkutucu görünüyor. Umarım çikolata onları daha çekici kılar. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. İğrenç. Bu bacağın pençeleri çok uzun. Iy, en azından ayak yemiyorum ama bakması bile iğrenç. Vay canına Jane, aferin sana. Kasenin geri kalanını yemeye devam ediyor ve hepsi bu kadar. Çikolataya daldırıyor. Bu pençeler iğrenç ve bir zamanlarda yerde yürüyordular. Birazcık kaldı. Birkaç dilim. Daha fazla yapamam. Millet iğrenç bir şey. Ah, iyiyim. Bebek çizimini neredeyse bitiriyor. Ne yemek istiyorsun? Küçük kız pankek istiyor. Yapar mısınız? Herkes hazır mı? Görüyorum herkes hazır. Büyük anne bile. Ah, büyük anne iyi misiniz? Bir şey kırmadınız değil mi? Aa, tamam, hamurum hazır. Özel pankek pişirmem gerektiğini biliyordum. Şimdi bir yığın yapalım. Ve en sevgili torunumu doyuralım. Ah, ne koku ama. Hazır. Şimdi bebeğin kesinlikle hoşuna gitmesi için tatlı bir şeyler ekleyelim. En sevdiğim akçaağaç şurubu ekleyelim. Bol bol dökelim ve yağ ekleyelim. Benim de gökkuşağı pankeklerim olacak. Gökkuşağının tüm renklerinde hamurum var. Ama gökkuşağını çizemezsem olmaz. Mavi renk bitmiş. Hey! Ay hayır, her tarafım hamur oldu. Oh my. Her şey yolunda, endişelenmeyin. Şimdi sileceğim. Pişirmeye devam etmeye hazırım. Tamamdır. İşte ilk pankek hazır. Mükemmel. Tek boynuzlu asası gökkuşağı nasıl olur ya? Doğru olamaz. Tamamdır. İşi bitirdim. Büyükanne nasıl olmuş? Yaşasın.
Tamamdır. Siyah gıda boyasını bulamıyorum. Yok burada. Ah, artık buradasın. Ve boyalarımı da getirdin. Teşekkürler. Harika. Birkaç damla damlıyoruz. Ve hazır. Şimdi hamuru şırıngaya topluyoruz. Böyle çizmek çok daha kolay olacak. Şimdi korkunç derecede korkutucu bir örümcek ağı ve örümcekler yapacağım. Ne kadar tatlılar. Çok güzel. Tabağı taze kanla süslüyoruz. Yani çilekli şurupla ve örümcek ağlarını ve sevimli örümceklerimi yayıyoruz. Şaheser. Vay canına. Wednesday korkunç olmuş. Ah, yani lezzetli. İştah açıcı. Herkes hazır mı? Bebeğim çabuk sıcakken dene. Bakalım burada ne var? Her şey ne kadar güzel. Aa, bunlar gerçek örümcekler mi? Anneciğim. Hayır, bunlar pankekmiş. Wednesday yine beni korkutmaya karar verdi. Belki tadı göründüğünden daha iyi olur. Örümcekler sevimli ve yenilebilir. Ah nefis. Sırada ne var? Aa, şuruplu pankek. Bayıldım. Hemen denemeliyiz. Aa, nefis, tatlı. Harika. Sırada ne var? Vay canına, bu tek boynuzlu atlı bir pankek mi ve gökkuşağı da var. Viu, viu, tek boynuzlu atım uç ve ağzıma gel. <laughs> İnanılmaz.
All right, all right, all right.
Zaferi tek boynuzlu atlı pankek alıyor. Tebrikler. Evet, tebrikler. Ben patates kızartması istiyorum. Yapacak mısınız? Çok açım. Bebeğim, endişelenmene gerek yok. Mutfakta tecrübeli profesyoneller çalışıyor. Ah evet, aynen öyle. Ay, neler oluyor? Aa, bunlar nereden uçuyor? Enid, ne yapıyorsun canım benim? Dikkatli olabilir misin? Ah, Enid, sana kızamam. Çok tatlısın canım benim. Ah, yardım edeyim mi? Tamam, ver şunu. Biraz daha kaldı. Ah, tamamdır. Teşekkürler büyükanne. Şimdi onu özel bir bıçakla keseceğim. Baksana ne kadar güzel patatesler oluyor. <laughs> Çok iyi. Aklıma çılgınca bir fikir geldi. Ben rengarenk patates yapmak istiyorum. Harika değil mi? Harika bir gökkuşağı patatesim olacak. Böyle bir bebeği daha önce hiç görmemiştin eminim. Hazır. Çok az kaldı. Bir tavada kızartacağım ve tavam var ve yağım var. Ocağım da var. Bağlayıp birbirine fritör oluyor. Harika değil mi? Her şeyi o kadar kolay yaptım ki aslında şef olmayı düşündüm bile. Şef şapkası bana yakışırdı aslında.
Ay ya gökkuşağı yaparsam? Pekala, patateslerim hazır. Evet, sen çok iyisin. Aferin sana. Ben de zaten patateslerimi kızartıyorum. Her zamanki patatesler oldu işte. Rengarenk değil ama çok lezzetli. Çıtır çıtır durması zor. Biraz ketçap dökelim. Nefis. Benim de patateslerim hazır. Aa, koyabilirim. Şimdi boyayalım. Aa, hayır, biraz kirlendim. Tabii ki siyah bana yakışıyor. Ama henüz yeni bir tarz için hazır değilim. Ben patatesleri boyamak istiyordum, kendimi değil. Sanki cehennemden gelen gerçek patateslerim var. Şimdi sadece son bir dokunuş kaldı. İşte bu. Bunun sadece siyah patates olacağını düşünmemiştiniz değil mi? Bu Klaus. Bebeğim, patatesler hazır. Tadına bak. Vay canına, nasıl da güzel patatesler bunlar. Bu Wednesday de yine beni korkutmaya karar verdi ama ben artık korkmuyorum. Bu patateslerden oluşan bir örümcek çok lezzetli. Göremiyorum resmen. Peki burada ne var? <laughs> Aa, demek bu sıradan ketçaplı patatesler. Ama fena değil. Çok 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 lezzetli. Ah, inanılmaz derecede lezzetli.
Ay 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 ay.
Ama bu hemen çok dikkat çekiyor. Bu gökkuşağı kızartması. Aa, bunu sadece rüyamda görmüştüm. Dişlerim rengarenk oldu. Ay, çok yedim. Ama gökkuşağı patatesler kazanıyor. Vay canına, evet, yine kazandın. Tebrikler, aferin. Bebek zaten çizmeyi bitiriyor. Bu sefer ne olacak? Hamburger mi istiyor? Harika. Herkes hazır mı? Tabii hazır. Ben çocuk için hayatımdaki en iyi burgeri yapacağım. Şimdi çörekleri kızartacağım. Tatlı domatesler ekleyeceğim. Mutlaka halkalarla ve kıyılmış et. En iyi kıyılmış etten pirzola yapmak çok önemlidir. Şimdi toplamaya başlayabiliriz. Çörek, marul, yeşil, taze, üzerine sulu bir köfte, üzerine peynir, domates ve ikinci çörekleri kapatıyoruz. Yaşasın, her şey hazır.
Ay hadi ama Enes, bu basit bir sandviç. Bana iltifat etmene gerek yok.
No.
Tamamdır, benim de bir fikrim var. Bu çilekler çok da iyi görünmüyor. Daha lezzetli bir şeyler alacağım. Donat. Üzerine çilek şurubu ekleyeceğim. Tatlı. Burgerimde çok tatlı malzemeler var. Ve bebek tüm ekşi, tatlı ve lezzetli şeylere bayılır. İşte öyle bir şey yapacağım. Şeker çok önemlidir. Tamamdır. Sadece marshmallow eklemek kaldı. Nefis. Ne kadar iştah açıcı ve tatlı. Bu şeker bombasını kendim yemek istiyorum. Ve son dokunuş hazır.
Uh-oh.
Tamamdır. İşte benim siyah çöreklerim hazır. Şimdi üzerine peynir koyacağım. Kırmızı etten yapılmış bir pirzola. Daha fazla peynire ve daha fazla kana ihtiyacımız var. Ah, yani ketçap. <laughs> Evet, ketçap. Tamam, şimdi kapağı kapatabiliriz. Ve son dokunuşlar, cipsler. Ama benim için değil, burger için bir dil olacak. Yardımına ihtiyacım var. Hayır, ondan korkmanıza gerek yok. Sizi yemeyecek, onun ağzı bile yok. Ama jelibon gözlerimi mi almak istiyorsun? Hey, onları çok istiyordum ama. Teşekkürler şey. Bana jelibon gözleri getirdin. Onlar sana yakışıyor. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Yani burgerime. Çok tatlı bir burgerim oldu. Tatmaya hazır mısınız? Burgerler harika görünüyor. Hangisinden başlasam? Aa, bununla başlayacağım. <laughs> Çok komik. Ve çok lezzetli.
Nice.
Sırada ne var?
Okay.
Aa, tabii ya. Bu burger benim çizdiğim gibi görünüyor. Kesinlikle çok iyi olmalı. Deniyoruz. Ay, çok kötü bir şey var içinde, soğan. Tadına bakmayacağım. Büyük yani ben soğan sevmiyorum ama. Tamam, sonuncusu ve en parlak olanı. Bu Enid'in tatlı burgeri. Aslında marshmallow da fena değil. Çok tatlı ve lezzetli. Ben seçemiyorum. Bu yüzden sayacağım. Ve kazanan çok lezzetli burger kazanıyor. Vay canına, burada jelibon gözler de var. Tam istediğim gibi. Wednesday, tebrikler. Bu seni mutlu ediyor mu? Vay canına. Hadi ama Wednesday, daha geniş gülümse. Hayır mı? Pekala. Senin çok güzel bir gülüşün var ama. Kakao istiyorum. Yapacak mısınız? Herkes hazır mı? Harika. Umarım her şey lezzetli olur ve bebek bundan hoşlanacaktır. Kim başlayacak? Ah, şimdi bir tencerede kakao ve sütü karıştırıyorum. Süper lezzetli kakao olmalı. Biraz çikolata ekleyelim.
Çikolatalı içecek. Tamamdır. Kakao sadece yüzümle bir bardakta olabilir. Tamamdır. Şimdi herkesin burada bir numara kim olduğunu öğrenmenin zamanı. Büyükanne gerçekten de bir numarasın ama benim kakaom çok lezzetli olacak. Çok lezzetli çikolatalar buldum. Onları tavaya ekleyeceğim ve tabii ki biraz şeker. Aa, birazcık. Aa, hayır, kendisi döküldü. <laughs> Ama burada biraz da süt var. Ay, döktüm. Ama burada hala kakao var.
Okay.
Tamamdır. Onu sadece böyle bırakamam. Beyaz olamaz. Biraz mavi ekleyelim. Gökyüzü gibi. Baksanıza nasıl da güzel oldu. Sarı krema tam gereken. Şimdi iştah açıcı damlalar yapacağız. Parlak pasta süsünü de unutmayalım. Ve gök mavisi kakaomuzu döküyoruz. Havalı değil mi? Bence bu süper resmen. Küçük kız buna bayılacak. Daha fazla şeker ve süslemeler. Nasıl olmuş? Harika. Bayıldım. Bu renk çılgınlığını gördün mü? Ben sadece bunun yanında nasıl oturuyorum anlamıyorum. Bence sen anlıyorsun ben nasıl kakao yapacağımı. Simsiyah kakaoyu dökeceğim en sevdiğim bardağıma. Ondan sonra korkutucu süs ekleyeceğim ve biraz solucanlar ama jelibon olacak tabii. Çok korkutmayalım. Hazır. Herkes hazır olduğuna göre deniyoruz. Bebeğim, hazır mısın? Evet, hazırım. Her şey çok lezzetli görünüyor. Bu kakao çok parlıyor. Enes kesinlikle yapmış bunu. Leziz. Bunu da sevgili büyükannem yapmış. %100. Büyükannemin kakaosu her zaman lezzetlidir. Ha, bu da yine Wednesday. En sevdiği kafatasları deneyelim. Jelibonlar ve kakao lezzetli ikili. Ama bir şey seçmem gerekiyor. Bunu seçiyorum.